De bize inşallah bir nimet olarak, bir güzellik olarak karşımıza çıkacaktır. Ne kadar çok para harcarsak harcayalım, eğitim için o zayi değildir. O zayi olmuş değildir. Bakın Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri İstanbul'u fethettikten sonra en çok eğitime para ayırmıştır. O zamanın Maliye Bakanı efendim bu eğitime çok para ayırdınız, bu kadar insan yetişmiyor ki deyince Fatih Sultan Muhammed Han şöyle sorduğu rivayet edilir. Biz kaç kişi okutuyoruz? 1000 kişi okutuyoruz. Bunların arasından kaç kişi çıkıyor? Bir kişi çıkıyor, 10 kişi çıkıyor. Evet, onların arasından bir Akşemseddin çıksa bize yeter demiş Koca Fatih Sultan Muhammed Han. Dolayısıyla yetiştirdiğimiz çocuklarımız, gençlerimiz arasından bir kişi, iki kişi, üç kişi dahi çıksa biz yapmış olduğumuz emeklerimiz yerini bulmuş demektir. Hedefimize ulaşmışız demektir. Bu manada çocuklarımızın eğitimine önem verelim, gayret gösterelim, onlarla ilgilenelim, onları sevelim. Geri döndürüyorlar ki bu da bizi ve cemaatimizi çok mutlu ediyor. Aynı şekilde eğitim olarak Hayat Bildungs Akademi adı altında inşallah yapmış olduğumuz Nachhilfe yani okul derslerine yardım projelerimiz de çok güzel gitmekte ve bu eğitim için de çok büyük emek sarf etmekteyiz. Çok büyük emek sarf etmekteyiz. Sizlerin de çocuklarınızı hem camimize hem de akademimize göndermenizi ve çocuklarımızın başarısının artmasını inanın sizin kadar biz de istiyoruz. Çünkü sizin çocuklarınız aynı zamanda bizim çocuklarımız. Allah bizi birbirimize emanet etmiştir. Ve biz bu emanete hep beraber sahip çıkacağız ve inşallah bunun da neticesini hem bu dünyada hem ahirette göreceğiz.